Geliri de elde edersiniz metro istasyonlarında.
Evet, evet. Burası saatte kırk beş bin kişi tek yön taşıyabilecek kapasiteye sahip olacak. Tabii bu Dudullu, İMES, organize sanayiyi de içine alması.
Şey falan e, şey gitti değil mi Ahmet Bey?
Ahmet Bey ayrıldı.
Çok güzelmiş. Böyle Paris'tekiler gibi ha.
Evet.
Çok güzelmiş.
Bu daha güzel. Onlar yıpranmış olduğu için bu bembeyaz.
Evet. Çok güzel.
Tabii burası aslında durak şimdi ama tabii biz durmayacağız, devam
İstasyonlar.
Evet.
ediyoruz.
Vay çok güzel.
Bu koru, korunak çok güzel olmuş başkanım duraklarda.
Tabii tabii tabii.
O önüne arka yanlar intiharlar oluyordu.
Tabii. Ee, bu bir de otomatik kapı.
Emin Ali Paşa.
Ee, tabii tabii.
Gelince açılıyor.
Otomatik kapı gelince açılıyor.
Ekrem Başkanım, bu metro yapımısında Avrupa'da seni kıskanmaya başladı.
Evet Suat Bey.
Söyleyeyim vallahi.
<laughs>
Çok güzel. Sızıntı da yok. Yalıtım çok güzel.
Şöyle, e, şö-, şöyle, e, abi onu da söyleyeyim.
Genelde çok sızıntı oluyor onlarda.
Mahmut Bey Mecidiyeköy hattında açtık. Çok ciddi sıkıntılar yaşadık. Burada çok, ya biz denetim ekibimizi çok güçlendirdik.
Çok güzel çalışmışlar.
Çok, e, orada Yıldız durağımız tam yetmiş üç metre derinlikte. İstanbul'un en derin, e, istasyonu orası. Çok yoğun emek verdirttik. Bunun tabii test sürüşleri dönemi var ve yurt dışından bir, e, firma bunun elektrifikasyonunu yönetiyor. E, Kanada ve İspanya, e, şeyli bağlantılı, e, bir kurum. Noel'e rağmen bize çok özen gösterdiler. Ekiplerini yolladılar. Hani bu, e, kampanyada açmasını istediğimiz için yirmi sekiz Aralık'ta sertifikasını aldı bu.